Kardeşim sen bir çık hava al dolaşsana bir sakinleş infilak etmeden önce. Ben de burada kendi kendime biraz düşüneyim ya.
Düşün, düşün. Burada sen fırtına yap. Ben çıkıyorum. Zehra ile konuşacağım zaten.
Tamam selam söyle yengeme.
Aleykümselam. Söylerim. Zaten senin selamını bekliyordu. Ya Rabbim ya.
Arkadaş neye sinirlendi bu ya? Ha ben de bir şey demedim ki.
Yardım et.
Dedeciğim, nereye?
Yalnız kalmak istiyorum. Şu ceketi ver.
Tamam.
Ben kendimi hiç affetmeyeceğim.
Dedeciğim, lütfen böyle söyleme.
Üzülme. Senin hiçbir suçun yok.
Geleyim mi ben de, iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Yalnız kalmak istiyorum.
Gelmeyeyim mi?
Hayır.
Gelseydim.
Hayır.
Tamam. Tamam.
Sayende dünya başına yıkıldı adamın, gördün mü? Birazcık abla lafı dinleseydin bunların hiçbiri olmayacaktı Zehra.
Ya tamam. Olan olmuş, biten bitmiş. Daha fazla konuşup sinirimizi bozmayalım lütfen.
Olan olmuşmuş. Ya rezil olduk, rezil. Ay Ferruh, sen nasıl böyle rahat adamsın ya?
Allah Allah. Ne dedim ben şimdi ya? Ne dedim yani?
Kendimi hiç affetmeyeceğim. Hiç.
Anne, babama niye sardın şimdi?
Ben bugün herkese, her şeye sararım. Ya Ziya Hoca için dolandırıcı dedim, inanmadınız. Adam sahtekarın teki, aman dikkat edin dedim, kulak asmadınız. Niye? Almıyor burası. Hiçbirinizin almıyor.
Yeter ama yenge. Yeter.
Ha yetermiş.
Nereye gidiyor bu böyle? Evli adamın peşinden mi koşuyor?
Herhalde ne sandın?
Ay ben dayanamayacağım artık ya.